Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün havuç partisi yapıyorum. Tüm arkadaşlarıma işte bu gördüğünüz şeye çağıracağım. Burada havuç partisi yapacağız arkadaşlar. Bir saniye. İşte burada havuç partisi yapacağız. Ama çok işim var. Ama ilk öncelikle kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoya 100.000 yok, bu videoya 50 like değilse bu videonun devamını çekeceğim. Şimdi arkadaşlar havuç partisi için eşya almaya gidiyorum. Ben dilerken siz de videoyu açıp yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar 15 aboneden beni 137 abone yapmışsınız. Hepinize çok teşekkür edeyim. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi hemen de edit. Çok işim var çok. Of, buraya hiç güzel bir şey yok ki. Buraya çıktama açıyorum, konfeti yok mu yok mu? Of of. Neyse şuradan bir şey yayayım bari. Şuradan meyve suyu ayayım. Ay hepsinden hepsinden hepsinden. Ay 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 içeceklerin hepsinden ayayım şuraya. Tamam. Acil içeceklerimizi de çok güzel bir şekilde. Hemen şimdi şey. Nasıl başla? Şimdi hemen partimiz akşam başlayacak. Bu şimdi parti başlayacak. Hemen arabamıza binip gidiyoruz. İnşallah bir gün başıma bir şey değmez. Şuraya değdik arkadaşlar. Şuraya hemen içeri gidiyoruz. Değdik şimdi. İlk önce de şimdi tüm arkadaşlarımı ayıyorum. Şimdi ben burada arkadaşlarımı bekleyeceğim. <coughs> Vuhu, parti başlasın o zaman. Oynayın hepiniz, hop. Parti başladı. Dum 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 dum.
Evet arkadaşlar, şu an deli gibi dans ediyoruz. Parti başladı. Müzik de açtı. Müziğin sesi çok az geliyor büyük bir ihtimalle size arkadaşlar. Müziğin sesi şu an bakın. Bir saat sonra. Allah'ım. Uf, başım. Ne oldu lan bana? En son biz partidedik. Uf. Başım çok fena ağrıyor. En son dans ediyorduk, birden bir şey oldu. Bir siyah sesi değdi, birden gözlerimi burada açtım. Hemen hemen gidip hemen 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 gidip arkadaşlar tam taydan batmam da hemen. Hemen toz toz toz. Baksanıza su camları da çıyırmış. Su camlar şuram çıyırmış. Evin içindeki eşyalara bakın. Camlarım çıyırmış. Hemen şuraya tam tadını açıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle beraber evde ne olmuş izleyeceğiz. Haydi bakayım. Ya şu bir suyu olmasa arkadaşlar.
Arkadaşlar, duydunuz mu? Kamera kayıtlarından izledim. Biz partide hani birisi bizim evimizi siyahtan taradı ya. İşte birisi motor kastından motordan değiyor ve evimizi tarayıp çayıp bizim çatıyor. Ondan intikam almamı istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Merak etmeyin. Ben onu bulup ondan intikam alacağım. Ve kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Yorumlarda sizi bekliyorum. Ben onu bulup ondan intikam alacağım. Yarınki videoda görüşürüz.